Kripto Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Daha sakin duran bir tabloya geçiş yapmış durumdayız. Bu da aslında bizim için bir nevi iyi bir durum olduğunu söyleyebilirim. Hızlıca dominansa baktıktan sonra bu altcoin'lerden biriyle devam edeceğim. Dominansa baktığımızda bugün yüzde bir nokta elli altılık bir düşüş var. Dominansın bu düşüşü gerçekten güzel. Fakat Bitcoin'in hala düşük olması ve tam olarak hareketin kestirilemiyor olması altcoin'lerde yükselişi birazcık engelliyor. Bitcoin'e bakalım hızlıca. Bitcoin bugün kırk dokuz bin beş yüz yetmiş noktalarında. Bugün elli bin kırk yedi ile açtı. En yüksek elli bin dört yüz elli ikiyi gördü. Şu anda kırk dokuz bin beş yüz seviyelerine geldi. Günlük olarak baktığımızda dört kırmızı mum kapattı. Bir yeşil mum kapatıp sonrasında tekrar dört kırmızı mum daha kapattı. Ee, baktığımızda şu tekli yeşil mumu saymazsak peş peşe sekiz mum kapattığını söyleyebilirim. Bu olay daha öncelerine baktığımızda iki mum kırmızı, bir mum yeşil, dört mum kırmızı gibi e, hareketler var. Bunun da artık bu noktalardan tekrar yükseliş hareketine başlayacağını düşünüyorum bundan kaynaklı. E, çok fazla peş peşe kırmızı mum kapattı. R S I'ye baktığımızda R S I'de otuz bir noktalarına geriledi. Artık buradan tekrar toparlamaya başlayacağını düşünüyorum. Bu sert düşüşler sadece bu ay olmuyor. Ocak'ta da yüzde otuz birlik bir düşüş yaşanmıştı. on dokuz gün sürmüştü. Şubat'ta yine yüzde yirmi altılık bir düşüş yaşanmıştı. yedi gün sürmüştü. Mart'ta yüzde on sekizlik bir düşüş yaşanıp on iki gün sürmüştü. Şu anda Nisan'da da yüzde yirmi yedilik bir düşüş yaşadı. Bugün dokuz on gün kadar oldu. Bu düşüşlerinde tekrar yükselişe çevireceğini düşünüyorum. Önceki aylarda da düşüşler yaşandı. Hatta daha büyük düşüşler de oldu. Hep sonucunda tekrar yükselişe geçti. Keza bakın burada hemen Şubat'taki düşüşü de görebiliyoruz zaten. Ee, buradan tekrar toparlanmaya döneceğini düşünüyorum. Bugün size X L M yani Stellar'dan bahsedeceğim. Stellar şöyle baktığımızda CoinMarketCap'te on altıncı sıraya yerleşmiş güçlü bir birim. Bu birimin olayı hızlı ve ucuz varlık transferi için çıkartılmış bir birim. Bu birim Ripple'ın eski ortaklarından olan Jed McCaleb'in çıkarttığı bir birim. Ripple'ın da projesi aynıydı. Ripple'da yine aynı şekilde varlık transferi için çıkartılan bir birimdi. iki bin on ikide çıkmıştı Ripple. E, baktığımızda Ripple'da şu anda beşinci sıralarda çok güçlü bir coin ve e, ne kadar güçlü yükselişleri olduğunu da gördük son zamanlarda. E, şu anda tabii ki Bitcoin'in düşüşünden sonra e, Ripple'da da gerilemeler oldu. Fakat hala baktığımızda e, bir dolar seviyelerinde. Stellar'da aynı amaçlar için üretilmiş bir coin, alternatif olarak üretilmiş bir coin ve yine Ripple'ın kurucularından olan birisinin ürettiği bir coin. Güçlü bir proje olduğunu düşünüyorum. Bundan kaynaklı bu dönemde Stellar'dan bahsetmek istedim. Stellar'la alakalı analizlerimizi yapacağız şimdi. Stellar'a baktığımızda yine Bitcoin ile birlikte düşüşler yaşamıştı. İlk düşüşünü on sekizinde yaşamıştı. Sonrasında Bitcoin'in hareketine benzer bir hareket göstererek yine düşüşleri yaşadı. Altcoin'ler Bu hareketi Bitcoin ile birlikte tekrarladığını söyleyebilirim aşağı yukarı. Yani hepsi olmasa da büyük bir çoğunluğu bu hareketi tekrarladı. Şu anda Bitcoin birazcık da rutine binmesi, birazcık da grafiğinin daralmasından kaynaklı tekrar yükselmeler gelmeden önce bir altcoin incelemek istedim. E, baktığımızda Stellar bakın sürekli aynı hareketleri yaparak ilerlemişti. Buradan da tekrar daha ciddi bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. E M A Ribbon'a baktığımızda E M A Ribbon'da ilk zaten dönüşünü on sekizinde yapmıştı. Dead Cross'a doğru ilerliyordu. Tekrar dönme ihtimali olduğunu düşünüyorduk. Fakat sonrasından sert bir hareket yaptı. yirmi iki Nisan'dan sonra Dead Cross'a döndüğünü söyleyebilirim. Ama tekrar Golden Cross'a döneceğini, yani yükselişe döneceğini e, inanıyorum ki baktığımızda keza e, bu şekilde de olmuş daha öncesinde de. Daha öncesinde de Dead Cross hareketine dönüp tekrardan Golden Cross'a doğru hareketler yapmış. Bakın yine burada aynı şekilde. Ve fark ettiyseniz Dead Cross yaptıktan sonra Golden Cross dediğimiz bakın sert yükselişleri görüyorsunuz. Tekrar bu tarz bir hareketle sert bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim. Kısa süreli olarak söylemiyorum. Bunu birazcık daha orta vadeli, hatta uzun vadeli düşünülebilecek coin olarak söylüyorum. E, yatırımlarınızı yaparken buna dikkat ederek yapmanızı tavsiye ederim. Hemen günlük grafiğe geçerek şöyle bir regresyon trendi çizmek istiyorum. Şöyle bir regresyon trendi çizdiğimizde zaten yükselişi net bir şekilde görebiliyorsunuz siz de. Ee, bakın bu trendin alt noktalarına gerilemiş. Bu bir alım lokasyonu olabilir mi? Evet. Bu bir alım lokasyonu olabilir. En kötü ihtimal olarak belirlediğimiz bir sonraki alım lokasyonumuzun ise aralık verebilirim. otuz beş sekiz yüz ile otuz beş arasında değişen, yani sıfır otuz beş ile sıfır otuz altı aralığında bir destek olduğunu, bu noktaları da bir alım lokasyonu olarak belirleyebileceğimizi söyleyebilirim. Şu anda bulunduğumuz lokasyonda iyi bir lokasyon olduğunu düşünüyorum açıkçası. Fakat dediğim gibi Bitcoin'in şu andaki hamleleri biraz sert olduğundan kaynaklı tekrar gelecek kötü bir haberde sert bir hamle yapabilir. Böyle bir hamle yaparsa geleceğimiz noktanın bu aralık olduğunu düşünüyorum. Bu aralığın daha fazla altına düşeceğini düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi gelecek habere bağlı daha kötü bir senaryoyla da karşılaşma durumumuz olabilir. Bundan kaynaklı dikkatli ilerlemeliyiz. Stellar dediğim gibi güçlü bir proje, kayda alınmaya değer bir proje. Bundan kaynaklı değerlendirmenizi, incelemenizi öneririm. Bu anlattıklarımın hiçbir tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sadece incelemeniz için size bir fikir aktarımı olduğunu söyleyebilirim. Ben inceleyip takip ettiğim, yatırımlarımda da güzel bir yer verdiğim alt birimlerden biri. İncelenmeye değer bir alt birim olduğunu düşünüyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde geri dönüş yapmaya özen gösteriyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.